on sekiz yıl gibi uzun bir süre amatör kümede top koşturduktan sonra on beş yılda hakemlik yaptım. Tabii ki tatlı ve acı anılarım olmasına karşın hakemliğin top oynamanın vermiş olduğu bir psikolojik eğitim, bir insan psikolojisinden ve futbolcu psikolojisinden anlamak olduğunu anladım. Tabii bu arada bir sürü olaylar yaşadık. Bunun acı ve tatlı olanlarını sizlere anlatacağım. Tabii ki tatlıları sonuna bırakıyoruz. En acısı dediğim bir maçta hakemin neticeye tesir edecek yaptığı hataydı. Bu da bir Beşiktaş Galatasaray gibi büyük bir maçta oldu. Bütün herkes hatırlayacaktır. Bundan yedi sekiz sene evvel bir Beşiktaş Galatasaray maçında offside düşüncesiyle yan hakeme baktığım sırada Beşiktaşlı futbolcu Necdet topu elinle düzeltmiş ve topu filelere göndermişti. Biz tabii yan hakeme baktığımız için o arada elle oynamayı görememiştim. Fakat e, ne olduğunu bilmediğim için insan e, tuhaflaşıyor. İtirazları kabul etmiyorsunuz. Verdik golü, eve geldim. Tabii ki heyecanla televizyonu bekliyorum. Televizyonda pozisyonu izleyeceğim. Bana göre hiçbir şey yok. Gayet güzel geçmiş maç. Televizyonun karşısında oturdum. Tam pozisyon geldi. Bir baktım. Hakikaten top elle düzeltiliyor ve atılıyor. İnanır mısınız, o zaman yüz derece ısıda bir su, sıcak su başımdan aşağıya dökülmüş gibi oldu. Ve Allah'tan maç neticeye tesir edecek hata yapılmasına karşın puantaja tesir etmiyordu. Son maçlardan biriydi. Ligde şampiyonluk veya düşme gibi bir olayı yoktu. Çünkü ondan sonra hakemliğe devam etme imkanım olmayacaktı. Futbol hakemliğini ben operatör doktorluğa benzetirim. Bir e, Düzce'ye maça gitmiştik. Bir trafik kazası olmuş. O arada biz de hasbelkader hastanede bir arkadaşımızı ziyarete gitmiştik. Operatörlerin o bizim e, çok acıdığımız, çok e, merhamet duyduğumuz insanların karşısındaki rahatlığını ve üzüntüsüz olduklarını görünce bizim hakemliği de ona benzettim. Sahaya çıkan her iki takım da bizim için aynıdır. Şampiyon oluyormuş, düşüyormuş, biz bunları düşünmeyiz. Pek tanımadığım, samimiyetin olmayan bir kişi yazıhaneye geldi, aşağıdayız. Dedi ki, abi bu hafta dedi bizim maçı sen idare edecekmişsin. E, bize bir penaltı ver lütfen. Tabii biz öyle şeylerde şakaya vurup geçiştirmek için tamam kardeşim bir tane değil iki tane veririz dedim. Ben tabii unuttum bile. Maç Eyüp Stadı'ndaydı. Maça gittik. Adamcağız yine karşımda. Aman abi bekliyorum seni, penaltımızı ver. Sahaya çıktık. Maç amatör kümede alevli bir maç.
Maçın tabii yirmi yirmi beşinci dakikasında biz bir penaltı verdik. Ama tabii onun takımının aleyhine olmuş olay. Ve onlar yenildiler. Herhalde iki bir mi yenilmişlerdi, üç bir mi yenilmişlerdi. Aradan üç dört gün geçti. Halde karşıma çıktı. Yaktın bizi. Niye? E sana bir penaltı istemiş. E verdim ya kardeşim penaltıyı. E dedi ki abi öteki takıma verdin sen. Ya kardeşim daha önce söyleseydin ya dedim, ben formalarınızın rengini ne bileyim, sen bana penaltı ver dedim. Ben verdim dedim. E, Türkiye'de penaltı kralı olarak, hakem olarak Sadık Dede tanınır ama arkasından da biz geldik. E, bir sezonda Sadık'ı geçtim. Hatta Sadık bana bir ara dedi ki aman dedi dikkat et, fazla vermeye başladın. Bak dedi ben de vereceğim ha dedi. Yani böyle bir e, takılmamız da olmuştu birbirimize. Bir hakem ceza sahasının dışında faul çalıyorsa bir harekete, ceza sahasının içinde de cesaretle bunu çalması lazımdır. İşte hakemlerin e, isim olması, büyümesi cesaretinden kaynaklanır ve muhakkak ki o dışarıda verdiğini de içeride vermek mecburiyetindedir. Biz böyle yaptık.